Abi kurallara uyman lazım, farkında
Amin Cenox'cum, amin.
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı ha bak.
Abi saçma sapan konuşma.
<laughs> Aynen aynen.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin. Allah var. Ama küfür etmeyin. Ya sadece küfür etmeyin.
<laughs> Tövbe tövbe. Çıkmam keşfetinden Ali Baba. Pro. Çok iyi nickin var.
Bakın şu gole.
Olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
500 euro 19.490 Türk lirası.
Oyuna videolardan sonra geçeceğiz.
Adamların en büyük banknotuyla cep telefonu alabiliyorsun. Bizim en büyük banknotla tavuk dürüm zor yiyorsun.
Oha. <laughs> Hayda. Bana manzara fotoğrafları saçma geliyor ya. Story atarsın da öne çıkanları niye koyarsın ki?
Where? Okay. Where does he shower?
Shower?
Oh no.
Yani o saçma geliyor bana. Ali hoş geldin.
Oh my God, no.
Çok havalı. <laughs> Devreli bayan. Ya hani çekersin tam hoşuna gidiyor ama story atarsın. Öne çıkarmazsın herhalde.
Sınıfsalın dibi amına koyun. Kafanı yıkayayım mı kardeşim? Yok abi, evde banyo yapacağım zaten.
Boyunda içimde para var. Çalışıyor bambaşka bu kafalar. Alışkın olduğum manzaralar.
Allah.
Yine kafamda bir şey var.
Ya bunu gör. <laughs> Kadın erkeğe çevirmiş ya.
Mutlu olsun. Onu istiyorum.
Ne dedi o?
Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil.
Abo.
Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz.
<clears throat>
İşte bu.
<laughs>
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
İrfan geldi. İrfan Can!
Kediyi korkuttular.
Semtimin iddia bayisi kalitelidir.
Yazık.
TFF'nin var odasında şu kadar monitör varsa götü
<laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah'ım senin rızanla şarj olmaya, amin.
Tövbe tövbe. Iy. Oğlum çok kötü gözüküyor lan.
Ve Sebastian Vettel 299 yarış, 15 tam sezon.
Şu an maç 0-0 değil mi?
BMW Sauber, Toro Rosso, Red Bull.
Ben Kemal, sana söz veriyorum.
<laughs> 1-0 mı? Ay Tolga mı attı diyecektim. Artık Tolga'yla Fener'le Tolga'yı o kadar bütünleştirmişim ki Fener mi attı diyeceğim yerine Tolga mı attı dedim ya. Kim attı? <laughs> Ha, Fener atmış. Ya <laughs> o kadar bağdaştırmışım. Tolga mı attı dedim yanlışlıkla.
Hayırlı cumalar hocam.
İyi cumalar.
Anne babaya of demenin ne kadar günah olduğunu bir de sizden tekrar.
<laughs>
Eat, heat, eat, at. Rice, rice.
Oy, hiç beklemiyordum lan bu geçişi. Güzel olmuş. Atlayamadım. <laughs> Adam eğlenmesini biliyor ya. Oha. Ben niye bunu gofret, çikolata gofret gibi gördüm?
Amınoğlu lahmacun fırını. Reis manavı doğruyor amına koyun.
<laughs>
Abi ağaç koysaydın içine.
Poyraz bir anda gösterince ben de tırstım yani.
Oha.
Hemen kaçma gereksinimini duydum refleksmen ama gerçekten böyle dokundum, sevimli aslında ya, böyle hani korkuyorum falan ama büyükleri tabii korkucu. Küçük bu sevimli bir şeydi.
Oha, sırtın çok iyi.
Teşekkür ederim. Çavuşu da göreceğim mi?
Ne? Hayır.
Göreceğim.
SS almış.
Oha. Bu ne?
Patlar şişe şişe.
Ayaklara bak.
Haş haş koka.
Böyle durmayı nasıl becermiş lan?
Koke, Savic, Rodrigo De Paul, Marcos Llorente, Griezmann, Morata.
Selamlar.
Selamlar. Ay. Ay diyor bir de. Edit geldi bak. Oy, çok güzel var. Şunu yapmak ne eğlencelidir lan. Selam Kayan, hoş geldin. Selam. Teşekkür ederim Kerimsicim. Korku oyunu videolardan sonra.
And if you still think you can stop us, don't forget, I'm invincible.
Of, çok asil duruyorlar ikisi de. Alırım Ahmetciğim. Ya lafı mı olur aramızda? Arabanın lafı olmaz. Tabii ki alırım.